Ulusal Ajans'tan herkese merhabalar değerli izleyenler. Van'da bulunan çok ilginç bir mekandayız. Buraya gelip dilerseniz kahvenizi yudumlayabilir, dilerseniz burada bulunan birbirinden değişik takılarla takılardan alıp alışveriş yapabilirsiniz. Şimdi bu ilginç mekanın sahibiyle tanıştırmak istiyorum sizleri. Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Berivan, buranın e, ikinci ortağı diyebilirim. Eşimle beraber açtık burayı. E, iki bin on sekizden beri devam ediyor. İlk başta bir atölyeyle başlayıp daha sonra e, müşteri ürününü beklerken bir de çay ya da kahve servisiyle başladı. Hem kafe hem de takı bölümümüz olmak üzere ikiye ayrılıyor. E, yapışık olmasıyla beraber müşteri hem e, ürününü beklerken ya da bakarken dinleniyor, kahvesini içiyor, dediğiniz gibi çayını içiyor. Bir yandan da e, siparişini bekliyor.
Çok ilginç bir hikayesi var demiştiniz. Bize onu anlatmak ister misiniz?
E, iki bin on sekiz yılında e, Telkari bölümü mezunuyuz. Kuyumculuk takı tasarım bölümü mezunuyuz. Okuldan mezun olduktan sonra sürekli bir iş arayışı içerisinde kaldık. Fakat buranın savat gümüşüyle yarışamayacağımızı anladığımız zaman biz de e, daha önce kendimin yaptığı on dört yıllık bir tecrübe olarak söylediğim bir e, e, işti bu benim. İş de demeyeyim, aslında hobi olarak başladık. Hiçbir gelirimiz yoktu. İkimiz de öğrencilikten yeni çıkmışız. E, beş yüz lirayla açtığımız e, bir e, ortamda ilk başta küçük bir atölyeydi. Ondan sonra böyle büyüdü. E, ilginç yanı ise e, dışarıdan getirdiğimiz, diyelim ki eski kullandığımız takıları geri dönüştürüyorduk. E, annelerimizden, babaannelerimizden getirdiğimiz e, yazmaların uçlarındaki boncukları söküp yaptığımız ürünlerdi. Yani e, aklınıza gelebilecek bütün geri dönüşüm e, olabilecek her şeyi dışarıdan ve e, ücretsiz bir şekilde temin edip ilk başta öyle yapmaya başladık. Zaman ilerledikçe talebi çok olunca bu sefer dışarıdan malzemesini alıp takılarımızı yapmaya başladık. Yani demem o ki ilginç yanı şudur, tamamen geri dönüşüm odaklıdır. Mesela kolyemiz kullanılmadığı zaman ya da çok uzun bir süre satılmadığı zaman biz değiştiriyoruz. Ya kolye yapıyoruz ya bileklik yapıyoruz. Yani sürekli bir geri dönüşüm halinde sirkülasyonu var. O yüzden e, elimizde kalmıyor. Sürekli bir sirkülasyon halinde kalıyor. Bu.
Buraya gelen insanlardan ne gibi geri dönüşler alıyorsunuz?
Genelde geldikleri zaman kendilerini burada çok rahat hissediyorlar. Çünkü herkesin bir parçası olduğunu düşünüyorum. E, herkes bir em, örnek veriyorum, bir şey yaptığımız zaman ben de yardım edeyim mi dediği zaman bir yerden bir şey yardım ediyor. Ne bileyim bir boya olsun, bir tablo olsun, e, bir e, çizim olsun ya da e, ipin ucunu tutar, boncuk geçirir. Herkes kendini burada çok e, rahat hissettiğinden kaynaklı e, daha çok e, geliyorlar. Yani sürekli e, tek duyduğumuz şey burada kendimizi çok rahat hissediyoruz, kendimizi evimizde gibi hissediyoruz.
E, o yüzden çok geliyoruz. Bir de güler yüzlüğümüz olsun, e, ilgilenişimiz olsun, onları çok etkilediğinden kaynaklı sürekli geliyorlar. Van'da ilk ve tek olduğumuz için de aslında çok talep görüyor. E, şimdi bir iki eşin açmış, aslında iki arkadaşken iki eşin açması, e, yani bütün Şımaya, buranın ismi Şımaya, Şımaya'nın bir ailesi olduğunu söyleyip e, bize kendilerinin katkıda bulunmasını söyledikleri zaman biz de çok mutlu oluyoruz. Yani her şekilde çok katkıları oluyor. İşte bazen yeri geliyor tahtaları boyuyoruz, bazen yer değişikliği yapıyoruz, bazen fuarlara gittiğimiz zaman ürünleri taşımamızda yardım ediyorlar. Yani aslında buraya gelen herkes buranın bir parçası olduğunu gelir gelmez hissettiriyor bize. Biz de onu sıcaklığıyla karşılıyoruz.
Burada workshop tarzında etkinlikleriniz oluyor mu? Bahsettiniz gerçi.
E, workshop tarzında şöyle oluyor. Daha önce kişiye özel tasarımlar yaptığımız zaman o kişiye saatimizi ayarlıyorduk. E, şu an e, buranın dışında üretim atölyemiz var. Orada daha çok bulunuyorum ben. E, orada oluyor fakat hani bazen değişebiliyor. Çünkü sadece bir işle ilgilenmiyoruz gördüğünüz üzere. Hem çanta hem kalemlik, işte obje, tablo, yani kal-, e, takı olsun, her şeyle aynı anda ilgilendiğimiz zaman çoğu zaman diğer şeylere vaktimiz olmuyor. Ama genelde yaz aylarında daha çok workshop, workshop oluyor. Çünkü yaz aylarında takıdan çok e, kafeye yöneliyoruz ya da kışın kafeye daha çok yönelip takıya daha sonra yöneliyoruz. Böyle karışık bir şey olduğu için, dönemsel olduğu için aslında değişebiliyor.
Bir kadın olarak güzel bir başarıya imza atmışsınız. Öncelikle tebrik ediyorum. Peki yanınızda kadın çalıştırıyor musunuz? İstihdamı sağlıyor musunuz?
Evet, daha önce de çalıştırıyorduk. Şu an biraz maddi sıkıntılardan kaynaklı kendilerinin çıkmasıyla başladı aslında. Sınava çalışıyorlardı. Ee, çok kadın istihdamımız oldu. Aslında daha çok kadınlara yönelik çalışıyoruz zaten dikkat ederseniz. Ee, gelen e, işte öğrenciler, il dışından gelen üniversite öğrencilerini part-time şeklinde çalıştırıyoruz. Kendileri gelip söylüyorlar işte bir saat çalışabilir miyim? Ee, bazen ihtiyacımız olmadığı halde e, o insanın halinden anladığımız için çalıştırabiliyoruz. Kadın e, istihdamı sağlamak hem bir kadın olarak gurur verici hem de gerçek anlamda dünya ekonomisini göz önünde bulundurduğun zaman neye ne zaman yetişeceğini bilemediğin için, kendini de onun yerine koy, koyman gerektiği için de elimizden geldikçe yardımcı oluyoruz bu açıda.
Vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyoruz. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Van'da bir aile yeriniz var. Hem takı olsun hem kafe bölümümüz olsun. Her zaman bekleriz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Sağ olun. İyi günler.